Üstad dedi mi varsa sorusu olan sorsun. Varsa rüyası anlatacak olan anlatsın. Varsa halini anlatacak olan anlatsın. Böyle bir şey dedi mi? Demedi. Sen ne ama ben rüya anlatabilir miyim diyorsun? Bir tek sen mi rüya gördün? Sen ne ama benim bir halim vardı anlatabilir miyim? Dedi mi anlatabilirsiniz diye? Demedi. Sen ne ama diyorsun? Sordu mu sana? Sormadı. O yüzden dikkat etmek lazım edebe. Dikkat etmek lazım. Sufilik, Abdullah Gürbüz Efendi geldi gitti. Ondan önce Çorumlu Hacı Mustafa Efendi geldi gitti. Mustafa Özbağ da gelmiş gidiyor. Ardından birisi daha gelecek. Ardından birisi daha gelecek. Yol bu. Ama arkaya biz edep bırakalım. Allah affetsin, kendimi methetmek için değil, bir şeyhin huzuruna gittiğimde o şeyh efendi telefon açardı. Telefonu bilmiyorsa dedi, derdi ki Abdullah Efendi'nin telefonu var mı sende? Var efendim. Ben verirdim hemen cep telefonunu. Benim arkamdan telefon açmış birisi. Abdullah Efendi hayran kaldım demiş. Ne edepli demiş. Şeyh Efendi beni aradı. Oğlum ne yaptın dedi. Bir şey yapmadım efendim dedi. Şeyhe yaklaşılırken 3 adım yapılır ya. Ben 3 adım yaptım. Bir şey sonuçta.